Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recm edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Ahzab suresindeyiz. Mü'minun suresinin ilk 10 ayeti ile Ahzab suresinin 35. ayetlerini birleştirdiğimizde bunlar Allah dinine girecek olan kimselerin özelliklerini sıralıyor. Bunları yapmalısınız. Bu 10 tane maddeyi tekrar sıralayacak olursak, öncelikle Müslim teslim olmanız gerekiyor. Ondan sonra güvenmeniz gerekiyor. Mümin olmanız, kunut etmeniz, Allah'a yönelişinize devam etmeniz gerekiyor. Sadık olmanız gerekiyor. Doğruluk, sabirin, kararlı şekilde dayanmanız gerekiyor. Hedefe kilitlenmeniz gerekiyor. Huşu, haşyet, saygı dolu ürpertiyle Allah'a karşı olmanız gerekiyor. Tasadduk, mutesaddık vermeniz gerekiyor. Saim kendinizi tutmanız gerekiyor. Sıyam. Hafizine furuç, hıfzı furuç, cinsel organlarınızı, bacak aralarınızı korumanız gerekiyor. Ve çokça Allah'ı, kanunlarını zikretmeniz, hatırlamanız gerekiyor. Böylece Allahu Teala size bir mağfiret, bağışlanma ve ecri azim, büyük bir ecir verecek. Bundan sonra Ahzab suresi incelemelerine 36. ayetten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kâne li mü'minin ve lâ mü'minetin. 35. ayette Allahu Teala dişi ve erkekleri yan yana sıralayaraktan kendilerinde, nefislerinde olması gereken nitelikleri, özellikleri sıralamıştı. Ondan önce de Nebimize ve sonrasında kadınlarına, hanımlarına, annelerimize seslendi. Bu ayetler tarihsel bağlamında Ahzab Harbi'nden sonra geliyor. Artık savaşlar durdu ve Sosyal hayat düzene girmesi gerekiyor. Cahiliye döneminden kalan şeyler Allah'ın dokunuşuyla, emirleriyle terk ediliyor. Yeni bir hayat başlıyor. Burada da bu ayette de mümin ve müminelere sizde olamaz diyor. Ve mâ kâne olumsuz başlıyor. Bunların sizde olmuş olması söz konusu değildir. Ey mümin, Allah'a güvenen ve mümine, Allah'a güvenen kadınlar, erkekler ve dişiler. Nedir o konu? Hangi şey konusunda mümin ve mümine için söz konusu olamaz? Şudur. İzâ kadallahu ve rasûlehu emran. Ne vakit kaza etmişse, hüküm bildirdiyse Allah ve Resulü kanunu, kanun bildiricisi emran, bir emri, bir işi yapılması veya yapılmaması konusunda bir iş bildirdiyse Allah ve Resulü kanunu ey yekûne lehumul hıyara min emrihim. Mümin ve mümineler için Allah'ın emri konusunda yaptıkları iş hakkında Allah ve Resulü'nün emri hayırlı mıdır değil midir? Kendileri için böyle bir ihtiyar, irade, seçim, tercih hakkı yoktur. Evet. Bunu şimdi yalın bir şekilde okuyalım. Emin olarak inanan erkek ve emin olarak inanan dişi için diyor, Allah ve Resulü ne zaman bir bildiri verdiyse, yapılması gereken iş konusunda, emir konusunda hangisinin daha hayırlı olacağına dair görüş bildirimi, seçim iradesi kendi işleri hakkında yekun olması söz konusu değildir.
Ve men ya'sillâhe ve rasûlehu, ve artık kim ki Allah ve Resulüne, kanununa, kanun bildiricisine. Bakın burada beşerlik yok. Allah ve kanunu, kanunda olana diyor. Beşer olarak Muhammed Resul bir işi kendi yeteneği, kapasitesi ölçüsünde yapabilir. Sen onu aynı şekilde yapamayabilirsin. Bu senin kabahatin değil. Ancak burada Allah ve kanunundan bahsediyor Resul. Bunun ayrımını ilerleyen ayetlerde biiznillah göreceğiz. Kim ki asa gibi dik başlılık ederse Allah ve Resulüne, kanununa, kanun bildiricisine, fakat valla valalen mubine. Ne olur? Sapar, apaçık bir sapıklık içine düşer. Şimdi daha yalın bir şekilde anlayalım diye Türkçe şeklinde meallendirirsek, Allah ve Resulü, kanunu, kanun bildiricisi bir işe hüküm verdiği zaman inanmış bir erkek ve dişiye o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Kim Allah ve Resulüne dik başlık ederse apaçık bir sapkınlığa, sapıklıkla düşmüş olur. Şimdi burada bir önceki ayetlerin bağlamında değerlendirecek olursak, Allahu Teala ilk başta Nebi'ye hitap ediyor. Kadınlarına, eşlerine söyle diye. Ondan sonra Nebi'nin kadınlarına söylüyor. Burada emirler verildi mi? Verildi. O emirler neydi? Hemen okuyalım. Bu ayet üzerinden geriye doğru gideceğiz. Neydi o ayet? Ey Nebi, eşlerine söyle. Eğer dünya hayatını tercih ediyorsalar ve süsünü, onlara güzel bir şekilde kalkın gelin, size dünya hayatının nimetlerinden payınızı vereyim ve güzelce sizi salayım. Ama eğer Allah ve Resulünü ve ahiret diyarını tercih ediyorsanız, şüphesiz ki Allah muhsinat için çok güzel, büyük bir ecir hazırlamıştır. Ondan sonra ey Nebi'nin kadınları, Kim ki bir apaçık fuhuşla delillendirilebilecek şekilde büyük günah işleyerekten gelirse ona cezası, azabı iki kattır. Allah için bu kolaydır. Ve kim de Allah'a yönelmiş olarak kunut ederek ve Resulüne yönelerekten gelirse ve ameli salih işlerse ona da ecrini iki kat vereceğiz. Ve Allah onun içinde bitmez tükenmez cömert rızıklar, rızkun kerim hazırlamıştır. Ondan sonra söylüyor Allah-u Teala, ey Nebi'nin hanımları, kadınları, siz sıradan kadın değilsiniz. Siz ünlüsünüz. Eğer ki siz ittika ederseniz, takvalanırsanız şunu yapın. Konuştuğunuz zaman cilveli şekilde konuşmayın. Çünkü kalbinde hasta olan birisi size tamah edebilir. Diyeceğiniz zaman sözü örfe uygun bir şekilde söyleyin ve evinizde oturun. Teberrüc etmeyin. Cahiliye dönemindeki gibi. Salatı ikame edin, zekatı verin, Allah ve Resulüne itaat edin. Çünkü Allah sizden pisliği gidermek istiyor, ehli beyti tertemiz kılmak istiyor. Ve zikredin, hatırlayın, evinizde ne okunuyorsa Allah'ın ayetlerinden ve hikmetten. Şüphesiz ki Allah latif ve habir olandır. Şimdi buradaki maddeler sıralandı değil mi? Bunları hakkında ben bunu beğenmiyorum, yapmayacağım deme lüksümüz yok. Allah böyle istiyorsa onu yapmaya çalışacağız. Bitti. Mesele budur. Görüş belirtmeye gerek yok. Ben şimdi dışarı çıkacağım, açılacağım, saçılacağım. İşte ben cilveli konuşacağım. Ondan sonra ben günahları da rahat rahat işleyeceğim. Şimdi sen Müslüman, mümin isen, bakın mümin ve mümine için söylüyor Allah-u Teala. Her insan için söylemiyor. Eğer sen Allah'a güveniyorsan o zaman Allah'ın dediklerini yapacaksın. Kanunu Allah'tan bileceksin. Başka şeyden değil. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.